Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 30 Mayıs haftasında Terazi burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Astroloji bilgisiyle ilgili yükselen burcunuzda neler olacağına dair bilgileri de Astrolog Çınar Alsancak diye yeni bir kanal açtık. İkisini ayrıştırdık. Oradan takip ederek o bilgiyi de sağlayabilirsiniz kendinize. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımızda <coughs> çok özür dilerim. Hastayım, o yüzden zaten çekimleri de biraz geç yaptık. Bu haftanın enerjisinde hayatınızda bir kere gerçekten o dengeyi kurmak, gerçekten adaleti sağlamak, bir şeyleri artık daha sabit halde mutlu yaşamak, daha olgunlaşmak, kendinizi daha güçlendirmek ve sizin için hem daha özgür, hem daha yenilikçi, hem daha önemli olan çizgileri belirlemek adına kendi içinizde çok büyük bir dönüşüm enerjisi başlayacak ve bu dönüşüm enerjisi özellikle iş hayatınıza, sosyal hayatınıza ve yaşamda açmak istediğiniz yeni bir sayfa hangi konudaysa o sayfada çok güçlü mutluluklar sağlayabilir açıkçası. Buradaki handikapım duygusal noktada kendinizi çok fazla yıpratmamanızı tavsiye ediyor kartlar. Yani bunu yapacağım diye katılaşmak, sert davranmak, sertleşmek, ne bileyim duygusuzlaşmak da aslında bir duygu. O nedenle buna birazcık dikkat edin. O dengeden sapmadan bu şekilde bir tavır inanın bana sizin hayatınıza çok daha güzellik, mutluluk ve refah getirecektir. Evet, bakalım yalnızlar, aşk hayatınızda sizler neler yaşayacaksınız? Allah. Birazcık sıkıntı gösteriyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Daha öncesinde aldatma, aldatılma gibi bir durumla karşı karşıya kalmış olan arkadaşlar ilişkisini bitirmiş, artık asla dönmem demiş, önüne bakmaya devam etmiş, karşı tarafı unutmuş, bitirmiş. Bu insandan bir haber gelebilir. Ya da bir pişmanlık noktasında sizinle bu konuda bir irtibata geçebilir ama burada o insanla barışmak değil ama affetmek, vicdanı rahatlatmak, vicdanınızı temizlemek, ondan sonra kendinizle bütünleşmek adına ya da o yükten kurtulmak adına o insanın size gelişiyle bir şeyleri tamamlayıp ondan sonra önünüze bakmak gibi bir durumla karşılaşma durumunuz var.
Eğer bir kişi çıkarsa bu hafta karşınıza, üzgünüm ama gerçekten hani Mars'a bırakın derim ya, su arasın siz dönün hayatınıza devam edin. Öyle bir tip geliyor. Bu hafta <laughs> aşklardan bence uzak durun. Ama şöyle bir durum söz konusu. Cumartesi günü bir arkadaşınız birebir sizinle hani gel seni şununla tanıştıralım, şöyle olsun böyle olsun cümleler kurarsa, eğer bu hafta değil de mesela önümüzdeki hafta gel seni bir arkadaşımla tanıştırayım, Ayşe ile, Fatma ile, Ahmet'le, Mehmet'le gibi. Ondan sonra buna hayır dememenizi tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü burada bir kere size değer veren bir insan böyle bir şey yaptığı için bunun gerçekten bir değeri, bir ederi olma ihtimali çok yüksek. Bence bunu bir en azından hani kulağınızda küpe olarak kalsın, bir deneyim noktasına gelmenizi tavsiye ederim. Ve yalan rüzgarı, mutsuz Brezilya dizisi ilişkilere baktığımızda, evet, siz bu hafta artık akışa bıraktığınız birçok şey var. Artık hani o değişim, o dönüşüm noktası nereye gider bir takip ettiğiniz nokta var. Fakat bazı karşı taraftaki insanın hataları daha da arttığını görüyorum siz böyle davrandıkça. Özellikle bu hafta çok önemli bazı şeyler keşfedeceksiniz ve bu ilişkinin artık çözüme gitmediğini, bu ilişkide artık havada kalan, eksik kalan, sizi bir türlü tatmin etmeyen ama bir türlü netleştiremediğiniz sorunun kaynağının ne olduğunu çözebileceğiniz bir noktaya geleceksiniz. Özellikle çarşambadan cumartesi gününe kadar olan süreçte. <coughs> Ve özellikle cumartesi günü bu gölgelerin, hani önünüzdeki mutluluğu gölgeleyen noktaların neler olduğunu çok net ortaya koyduğunuz bir haftayı başlayacaksınız. Cumartesi günü ak koyun kara koyun ortaya çıkacak. Ve burada özellikle açık söylüyorum, üçüncü şahısların etkisi çok fazla görünüyor. Şüphelendiğiniz bazı şeyler çarşamba cumartesi arası gerçekten ortaya çıkma ihtimali çok yüksek ya da şüphelendiğiniz noktaları keşfetme, yeni şeyleri fark etme, o şüphelerin daha böyle ayakları yere sağlam basan sağlam temellerde kanıtlarla karşınıza çıkacak. Ama bu ilişkiyi bitirecek misiniz? Evet, bitirmek için adım atacaksınız ama sonunda yine karşı taraf bir şekilde sizi ikna etme durumu söz konusu olacak gibi duruyor.
İş, para, kariyere baktığımız zamansa evet, maaşlı çalışan arkadaşlar siz bu hafta özellikle yöneticilerinizle aranızda çok doğru, çok güzel bir iletişim noktası söz konusu olacak. Kariyer beklentisi olan, yükseliş beklentisi olan arkadaşlar özellikle cuma günü çok güzel bir haber alma şansları yüksek. Onu da söyleyeyim size. Parayla ilgili beklentili olduğunuz bir nokta varsa yine perşembe, cuma sağlıklı görünüyor. Küçük ticaretle uğraşan arkadaşlar bu hafta sıkıntılısınız hafta sonuna kadar ve bayağı ciddi sıkıntılarınız var. Lütfen buna dikkat edin. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar siz çok şanslısınız bu hafta. Hakikaten önemli adımlar atma, işlerinizdeki sıkıntıları çözme, büyüme, genişleme anlamında bayağı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bunu da söyleyeyim. İş bulmak isteyen arkadaşlara baktığımızda evet, bir tek bana göre çarşamba, perşembe sıkıntılı, diğer günler gayet güzel görünüyor sizin için, onu da söyleyeyim. Aile ve dostlarınızla olan ilişkilerinizde uzaklaştığınız, artık görüşmem dediğiniz insanlar varsa bunlarla ilgili bir barıştırma, birilerinin araya girmesi ya da o kişiden bir haber gelmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Fakat siz bu konuda biraz daha netsiniz. Çok fazla hani bir mesafeyi koruyalım tarzına bürüneceksiniz. Aile içinde bir miras durumu, bir şeyler varsa hafta sonuna doğru önemli bir karar noktanız görünecek. Ev, emlak, arsa konularında evet, bir şeyi başlatma enerjisini çok istiyorsunuz ama istediğiniz gibi olmayacak, bir yükseliş görünüyor fiyatlarla alakalı. O nedenle gene bir yetersizlik duygusu oluşabilir. Ve sağlığımıza baktığımız zaman özellikle böbreklerimize bu hafta çok dikkat etmemiz gerektiği konusunda kartımız bizi uyarıyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.